Merhaba sevgili dayicomics takipçileri. Evet, bu videoda da Ekim ayında hangi çizgi romanlar çıkmış onları inceleyeceğiz. Evet, ilk olarak bizi Akıl Çelen karşılıyor. Akıl Çelen bu ay hem yeni bir manga serisine başlamış hem de devam eden iki tane mangasını çıkartmış. Yeni başlayan serileri Fire Force, bunun birinci cildi çıkmış arkadaşlar. Rosario Vampire'ın da ikinci sezon 7. cildi çıkmış ve One Punch Man'in de 21. cildi çıkmış arkadaşlar. Böylelikle Akıl Çelen'i bitiriyoruz ve bağımsızcılardan Baobab'a geçiyoruz arkadaşlar. Baobab bu ay geçen aylarda çıkarttığı Rosario Bloom'un ikinci cildini çıkartmışlar. Demek ki bu seriye devam edecekler. Şimdi Kolibre yayınlarına geçiyoruz arkadaşlar. Onlar da bu ay Eskiz Kent'in Hayaletleri Bulutlar adlı bir çalışma çıkartmışlar. Yalnız bu enteresan bir şey. Bir art book gibi bir olay galiba ve herhangi bir sitede de satılmıyor şu anda. Benim tek gördüğüm nadir kitapta Devri Alem Sahaf satıyor. Yani almak isteyen arkadaşlar oradan alabilir. Ben başka bir sitede görmedim şimdiye kadar. Yani ilginç bir şey. Neyse diyoruz ve çizgi düşlere geçiyoruz arkadaşlar. Çizgi düşler biliyorsunuz Ankara Fuarı'nda bir sürü Star Wars çizgi romanı duyurmuştu. Bir de bunların üstüne Fümettiler de basmış. Bakalım neler çıkartmışlar. İlk çizgi romanımız Star Wars Mandalorian 1. Biliyorsunuz bu Mandalorian'ın ilk sezonunun çizgi romanlaştırılmış hali. Yani bazı açık kalan noktalar, bazı tam anlaşılmamış yerler varsa onları bu çizgi romanla birleştiriyorlar. Böylelikle dizide anlaşılmayan hiçbir yer kalmıyor. İkinci olarak Star Wars'un ana serisinin 8. cildi çıkmış arkadaşlar. Onun da adı Mon Cala'da İsyan. Star Wars'tan son olarak Kanan The Last Padawan adlı iki tane çizgi roman çıkartmışlar arkadaşlar. Bunlar cilt 1 ve cilt 2. Yani toplamda 4 tane çizgi roman var Star Wars'tan. Star Wars severler kaçırmasın. Çizgi düşler bu ay fümetticileri de düşünmüş ve Tex Willer'ın 6. cildini basmış. Bir de Tex Yeni Maceralarında 47. cildini basmış arkadaşlar. Tabi bunlar iyi güzel hoş fakat şu bizim Uncanny X-Force'un da kalan iki cildini bassanız güzel olmaz mı sayın çizgi düşler? Ve şimdi geldik desen yayınlarına. Desen yayınları son zamanlarda her ay çizgi roman çıkartmasıyla tanıdığımız bir yayın evi. Bu ayda Raul Taburin adlı bir eser çıkartmış arkadaşlar.
Meraklısının dikkatine. Ve şimdi geldik ayın sürprizine arkadaşlar. Eksik Parça adlı yayın evi. Bu da büyük ihtimal bir yayın evinin alt kolu gibi bir şey herhalde ama kimindir bilmiyorum. Meşhur bilgisayar oyunu Bloodborne'un çizgi romanlarını çıkartmış arkadaşlar. Aynı anda 4 tane kitabı birlikte çıkartmış. Bunlar da sırasıyla Bloodborne Uykunun Ölümü, Bloodborne Şifa Açlığı, Bloodborne Kargaların Şarkısı, Bloodborne Peçe Paramparça. Benim son derece merakımı uyandıran eserler bunlar. Bu ay içerisinde muhakkak alacağım. Kitaplarla ilgili tek sıkıntı hepsinin samana basılmış olması. Gerçi tabii şu da var arkadaşlar, yani şeye bassak da kim alacak, nasıl alacak? Yani şimdi 79 TL fiyat etiketiyle çıkmış bu Bloodborne'lar. Bunları kuşe kağıda basılmış olsa, mesela mat kuşeye basılmış olsa ben size söyleyeyim en az 130 lira 140 lira fiyatı olacaktı. Bu da almayı zorlaştıracaktı. Yani şu anda 79 liraya ben size söyleyeyim büyük ihtimal indirimi de olur. Herhangi bir çizgi roman dükkanına gittiğinizde 70 lira ya da daha aşağı fiyatlara çok rahat alabilirsiniz bu çizgi romanı. Artı internet sitelerinden alacaksanız da biliyorsunuz orada genelde %20 ve daha aşağısı indirimler oluyor. Bu da son derece cüzi fiyatlara, tahminimce 55-60 lira gibi fiyatlara çok rahat alabilirsiniz. Ki biliyorsunuz yani 60 lira dışarıda şu anda bir yemeğe vereceğiniz para yani. Hani çok büyük para değil. Mangaların 50 lira üzerinde fiyat etiketiyle çıktığı dönemde yani Bloodborne'un 79 lira çıkması çok iyi. Ve hazır mangadan bahsetmişken gerekli şeyleri anmadan olmaz biliyorsunuz. Gerekli şeyler bu ay mangacıları mangaya doyurmuş. Eşsiz Beşizler 6. cilt, Gençlik Yolculuğu 12. cilt, One Piece 48. cilt, Dragon Ball biliyorsunuz ona çift kitap çıkıyor. 7 ve 8. kitap beraber çıkmış. Ve bir de vaat edilmiş yok yerin 9. cildini çıkartmış. Yani maşallah bu ay siz mangacılar mangaya doydunuz ha. Ve şimdi uzun süredir ses seda çıkmayan JBC'ye geçiyoruz arkadaşlar. JBC daha önceden duyurduğu Kara Prens'i sonunda çıkarttı. Batman Kara Prens bu ay çıktı. Ben okudum. Fena bir eser değil. Aksiyonu bol ama çok süper de bir Batman eseri değil. Ve geldik şimdi Kara Karga'ya. Kara Karga da Görünmez Krallık 2'yi çıkartmış arkadaşlar. Sevenlerine duyurulur. Evet arkadaşlar, şimdi geldik komik şeylere. Komik şeylerde gereklinin izinden gidiyor. Bu ay bayağı bir manga çıkartmış. Hem yeni mangalar var hem de serilerine devam etmiş. Bunlar neler? Made in Abyss'in 8. cildi çıkmış arkadaşlar. Orange'ın 3. cildi çıkmış. Gangsta'nın 5. cildi çıkmış. Animeciler ve mangacılar arasında oldukça beğenilen bir seri olan Afro Samurai'ın cildi çıkmış. Biliyorsunuz arkadaşlar bu tek cilt olarak çıkan bir kitap. Aynı zamanda da kuşe kağıda basılmış bir eser. Gerçi siyah beyaz. Niye kuşeye bastılar bilmiyorum.
Hani Ivory kağıda falan da basılabilirdi yani. Biraz daha uygun fiyat olurdu. Bu bayağı arttırmış. Özel yaldızlı kapak artı kuşe olunca fiyatı epey bir yüksek. Yani ama bu da tabii biliyorsunuz bizde mangaya dair pek koleksiyonluk eser çıkmaz. Öyle nerede bizde yok özel Black Edition'lar, yok efendim Colossus Edition'lar falan kimse çıkartmaz. Dümdüz kitap çıkartıyorlar. Daha böyle koleksiyonluk değeri olan bir eser çıkarttığı için buradan Komik Şeyler'e teşekkür ediyorum. Bu ay Komik Şeyler bir mangaya daha başlamış arkadaşlar. Şafak'ın Kızı Yona. Şimdi bu nedir ne değildir bilmiyorum. Eğer seinen bir çizgi romansa hemen alırım diyeceğim ama üzerinde böyle bir artı 16 artı 16 ibaresi de yok. Enteresan. Komik Şeyler Otis Abi manganın da ikinci cildini çıkartmış arkadaşlar. Yani Otis Abi çok öyle mangaya uyacak bence bir şey değil. Hani manga panelinde bilmem nesinde yapılsa da zaten artı 18 alması gereken bir eser. İşte burada oradan kırıp buradan kırıp şurayı incelt falan diye diye artı 18 olmayan bir Otis Abi çıkartmışlar. O da yani <laughs> bence aslında hani senelerce Otis Abi okuyan biri olarak Uykusuz'da hatta kitaplarını falan da almıştım ben. Yani bence gereksiz bir şey ama belki yani yeni nesile sevdirme açısından bir şey olabilir, yani bir etkisi olabilir, bilmiyorum artık o kadarını. Ve derken bakıyorum Komik Şeylerin çıkarttığı mangalar bitmiş. Ne gelmiş? Kuru Kafa'nın çıkarttığı mangalar. Kuru Kafa'da bu ay Seraph of the End'in 22. cildini çıkartmış. Goblin Slayer'ın da 2. cildini çıkartmış. Ben Goblin Slayer'ın hem animelerini izlemiştim hem de belli bir cilde kadar mangasını okumuştum. Yani çıkmasını bekliyordum Goblin Slayer 2'nin. Benim için güzel bir haber. Ve geldik Lal Kitap'a. Lal Kitap bu ayda bir sürü fümetti çıkartmış arkadaşlar. Bunlar neler? Dylan Dog Maxi 26, Mr. No Klasik Maceralar 59, Dylan Dog 88, Zagor 244 ve Martin Mistere 213. Evet sevgili abonelerim, listenin sonuna doğru yaklaşırken biliyorsunuz ki Prestij bu ay bombaladı. Hatta sadece Prestij değil aslında Marmara'da bombaladı. Şimdi diyeceksiniz bombalanan eserler neden yok? Çünkü arkadaşlar onlar bu ay çıkmadı. Onların hepsi Kasım ayında çıkacak. Yani Prestij'inkiler zaten Kasım ayında çıkacaktı. Onu zaten biliyorduk. Marmara'da sadece fuara çıkarttı. Daha hiçbir yere dağıtmadı. Kendi sitesinde bile satmıyor. Yani Kasım ayından itibaren diğer çizgi roman dükkanlarına postalanacak ve kendi sitelerinde satışa sunulacak. O yüzden maalesef bu eserler Kasım ayına kaldı. Fakat Prestij yine bu ayda bir sürü şey çıkarttı. Özellikle What If severlerin yüzünü güldürdü.
Şimdi bakalım neler çıkartmış. İnceleyelim. Prestij bu ay Tuhaf Hikayeler ve Mitler adlı bir eser çıkarttı. Küçük bir formatta yayınlanmış. Yani böyle cep boy gibi. Belki cep boyun biraz daha büyüğü bir formatta çıkartmış. Enteresan bir eser. İçinde hiç söz yok. Tamamen çizgilerle anlatılan bir eser. Ben internetten aldım ama daha dükkana uğramadığım için şu anda elimde yok. Ama olunca bir bakacağım. Çünkü çok merak ettim. Yani nasıl çıkmış, nasıl bir eser çıkartmışlar merak ediyorum. Kirpi Sonic'in özel film sayısı çıkmış arkadaşlar. Bu Kirpi Sonic biliyorsunuz ikinci filmi gelecek. Onunla ilgili bir özel sayı. Kirpi Sonic Sonic takımı yarıştayı çıkartmış. Sonic de Prestige'in lokomotif eserlerinden. Özellikle çizgi romana başlatmak istediğiniz küçük kardeşleriniz, küçük yeğenleriniz ya da kuzenleriniz varsa Sonic'le başlatabilirsiniz arkadaşlar. Son derece eğlenceli eserler. Ve işte geldik esas olaya, yani What If'lere. Prestige Örümceğin Gölgesi adlı örümcek adamın What If'lerini çıkartmış. Çok da iyi etmiş. Birinci ve ikinci sayısını çıkartmış arkadaşlar. Normalde 5 kitaplık bir seri. Alternatif bir Örümcek Adam hikayesi okumak isteyenler kesinlikle kaçırmasın diyorum. Zaten kendisi yeni çıkmış bir eser. 2020 yılında mı? 2019 yılında mı? Ne? O zaman yayınlanmıştı. Gayet yeni bir eser. Yani kesinlikle alın diyorum. Hatta şimdi söyleyeceklerimi de alın. Çünkü What If'ler hariç kolay kolay Marvel çizgi romanı çıkmıyor arkadaşlar. İşte arada arka bahçe falan basıyor. İşte Daredevil, Maredevil falan çıkartıyor. Onun haricinde biliyorsunuz kimse comics dediğimiz şeylerden pek çıkartmıyor. Her ay ben size burada manga, bağımsız ve fumetti anlatıyorum. O yüzden bunları kaçırmayın arkadaşlar. Yani fasikül masikül demeyin, alın. Mesela ne alın? What If Daredevil Elektra'yı alın. Mis gibi bir What If. Kaçırmayın. Punisher Spider-Man'i öldürseydi alın. Spider-Man The Other'ı alın. Spider-Man The Other ne diyecekseniz arkadaşlar. Şu Host Comics'in meşhur bastığı Spider-Man'ler var ya, iki cilt öteki diye bastı. İşte onun alternatif hikayesi bu. Bir de What If X-Men var arkadaşlar. What If X-Men'i de alın. Niye alın? Çünkü biliyorsunuz yaklaşık 2,5-3 senedir falan herhangi bir X-Men çizgi romanı çıkmıyor ülkede. İlk defa X-Men çıktı. Yani artık bunu da kaçırmayın diyorum yani. Bunu da alın diyorum yani. Ve Prestige'i bitiriyoruz. Satori'ye geçiyoruz. Satori biliyorsunuz Savaş Meleği Alita'yı çıkartan bir yayın eviydi. Onun da 5. cildini çıkartmış. Evet, şimdi yeni yayın evlerimizden Supersonic Comics'e geçiyoruz. O da Memo Tembel Çizer'in Kapitalizmin Görünmeyen Elini çıkartmış arkadaşlar.
Cep boyutunda son derece tatlı bir karikatür kitabı. Hoşça vakit geçirmek için birebir bir eser. En sonda Yol Gezer'e geldik arkadaşlar. Yol Gezer biliyorsunuz ard arda iki tane çizgi roman çıkartmıştı. Yeni bir yayın evi. Onlar da mangaya kayıtsız kalamamış ve Babam bir VTuber çıkartmış arkadaşlar. Bunun ilk cildini çıkartmış. Bunun da devamı gelecek. Çünkü zaten mangaların biliyorsunuz özelliği devamının sürekli gelmesi. Mangacılar yeni mangalar çıkmıyor diyordunuz. Bakın bir sürü yeni manga çıkmış. Bunları alın okuyun. Ve sevgili dayicomics aboneleri, artık son çizgi romana geldik. Bu ay çıkan son çizgi roman Tanto Doğuyor. Evet, sonunda çıktı. Onur Çetin Cengiz'in hayat verdiği Tanto Doğuyor sonunda çıktı arkadaşlar. İçinde 3 tane Tanto fasikülü var arkadaşlar. Gayet doyurucu bir kitap. Tüm çizgi roman dükkanlarında satışa sunuldu. Tanto'yu kaçırmayın derim. Ve evet sevgili abonelerim, videonun sonuna geldiğimizde her zamanki gibi bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı, yeni videolardan haberdar olmak için çanı tıklamayı ve çevrenizdeki çizgi romancı arkadaşlara kanalımı önermeyi unutmayın. Benden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.